Arkadaşlar, yeni bir seçim olduğu zaman hangi partiler seçimlere girebilecekler Yüksek Seçim Kurulu açıkladı. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı seçime girme yeterliliğine sahip partiler on yedi tane. Bunlardan birincisi Adalet ve Kalkınma Partisi, şu anda iktidarda bulunan, daha doğrusu iki bin iki yılından beri Türkiye'yi yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi ilk parti, seçime girme yeterliliğine sahip birinci parti. İkinci parti Anavatan Partisi, rahmetli Turgut Özal'ın bin dokuz yüz seksen üç yılında kurduğu, sonra bir ara zayıflasa da sonra tekrar, e, biraz toparlanma sürecine giren Anavatan Partisi. Üçüncü sırada Bağımsız Türkiye Partisi, koronavirüs zamanında kurucusu, lideri Haydar Baş'ı kaybeden Bağımsız Türkiye Partisi. Hemen ardından Büyük Birlik Partisi geliyor arkadaşlar. Yine kurucusu rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu. Şehit, büyük insan, büyük lider, fakat fazla ömrü olmadı. Bir, e, helikopter kazasıyla hayatını kaybetti. Daha doğrusu ben katledildiğini düşünüyorum. Ardından Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin ilk, e, kurucu partisi ve Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi, e, şu anda başında Kemal Kılıçdaroğlu bulunuyor. Ardından Demokrat Parti geliyor. Demokrat Parti'nin ilk çıkışı yine bin dokuz yüz kırk altı yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin ardından iktidara gelen ikinci parti. bin dokuz yüz elli yılında iktidara gelmişti fakat sonuç maalesef pek o kadar da mutlu bitmedi. bin dokuz yüz altmış yılında Demokrat Parti lideri Başbakan, o zamanın Başbakanı Adnan Menderes, e, ihtilal ile, darbe ile görevinden alındı ve bin dokuz yüz altmış bir yılında maalesef idam edildi. Ruhu şad olsun. Demokrasinin bir şekilde inkıtağa uğraması, o zaman için kesintiye uğraması ülkeyi karanlık, e, günlere götürdü. Ardından Demokratik Sol Parti. Demokratik Sol Parti'nin kurucusu rahmetli Bülent Ecevit'in eşi, geçen senelerde kaybettiğimiz Rahşan Ecevit hanımefendiydi. Aile Partisi oldu demişlerdi. E, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ten ve İsmet İnönü'nden sonra üçüncü genel başkanı Bülent Ecevit'ti. Fakat C H P'ye dönmedi. E, ayrı bir parti kurdu. Demokratik Sol Parti olarak ve Demokratik Sol Parti o kınadıkları, küçük gördükleri, alay ettikleri Demokratik Sol Parti D S P Ecevit'in partisi daha sonra iktidara kadar yükseldi. Kaldı ki AK Parti gelmeden önce iki bin iki yılından önceki üç buçuk yıllık koalisyon hükümetinin başbakanlığını rahmetli Bülent Ecevit yapıyordu. Ardından Genç Parti, seçime girme yeterliliğine sahip parti. Bu partide arkadaşlar Cem Uzan'ın kurmuş olduğu bir parti. AK Parti ile beraber seçimlere girmiş, kimsenin beklemediği bir başarı elde etmiş. yüzde yedi buçuk civarında bir oy kazanmıştı fakat meclise girmesine yetmemişti. Ardından özellikle Motorola ile ilgili yapmış olduğu gayri e, meşru işler dolayısıyla e, peş peşe ardından davalar açıldı. Yurt dışında yaşamak zorunda şu anda Uzan ailesi ve Cem Uzan. Halkların Demokratik Partisi H D P genellikle Güneydoğu'yu, Kürt halkını temsil eden bir parti ve maalesef e, P K K ile olan ilişkileri dolayısıyla her zaman e, insanların belli oranda e, şüphe duyduğu diyelim veyahut da tam yakınlık kuramadığı bir parti. P K K ile araya bir türlü gerekli mesafeyi kuramadığından dolayı şu anda kapatılması dahi gündemde, daha önce de defalarca bu partinin öncülleri kapatılmıştı. Bundan sonra da kapatılma durumuyla karşı karşıya. Fakat bir türlü de maalesef neyi kuramadı? P K K ile arasındaki derin sınırı kuramadı. Yani hep P K K ile arasında ilişki var mı, alaka var mı, birbirlerini besliyor mu diye bütün Türkiye halkı hep bir tereddüt ve şüphe içinde. Güneydoğu'daki halklar belki olaylara duygusal olarak bakıyor ama fakat Türkiye genelinde olay farklı şekilde cereyan ediyor. Gönül arzu eder ki bu parti veyahut da Güneydoğu'daki halkımızın olaylara daha sağduyuyla yaklaşması bekleniyor. Ardından Hür Dava Partisi, kısaca Hüdapar olarak biliniyor. Yine bu da Güneydoğu halklarını e, temsil eden bir parti olarak. H D P biraz daha sol eğilimli, Hüdapar ise biraz daha sağ eğilimli fakat H D P kadar e, oyu yok Hüdapar'ın. İyi Parti, Meral Akşener'in partisi. Meral Akşener şu anda büyük bir çıkış yakalamış durumda. kırk beş civarındaki milletvekili ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki dört partiden birisi, büyük partilerden ve şu anda çok e, Kendilerine e, organize saldırıların olduğunu ifade ediyorlar. Arkasından gelen parti Milliyetçi Hareket Partisi. E, Meral Akşener daha önce M H P'de idi ve buradan ayrıldı. İyi Parti'yi kurdu. Şu anda M H P'den de durumu e, oy olarak iyi durumda. M H P'nin başında Devlet Bahçeli, ilk kurucusu rahmetli merhum Başbuğ olarak bilinen Alparslan Türkeş, arkasından Muhafazakar Yükseliş Partisi, daha önce ismini pek duymadığımız, bu listelerde ilk defa gördüğümüz partilerden birisi. Bakalım seçimlerde nasıl bir performans sergileyecek. Arkasından Saadet Partisi, rahmetli Necmettin Erbakan'ın temellerini attığı, AK Parti'nin de yuvası asıl, yani ilk çıktığı parti, ilk olarak Milli Nizam Partisi olarak kuruldu. Sonra Milli Selamet Partisi olarak devam etti. seksen sonrası Refah Partisi, sonra Saadet Partisi olarak günümüze kadar gelen ve başında şu anda Sivaslı yüksek tekstil mühendisi Temel Karamollaoğlu'nun genel başkanlığını yaptığı parti şu anda AK Parti ile hareket etmiyor. Daha ziyade Millet İttifakı'nın içinde yer alıyor. Fakat e, Tayyip Erdoğan Saadet Partisi'nin önde gelen eski isimleriyle görüşerek acaba kendi cephesine, kendi ittifakına katabilir miyiz diye düşündüğü bir parti. Daha sonra Türkiye Komünist Partisi, şu anda Türkiye Komünist Partisi'nden bir milletvekili var mecliste. Arkasından Vatan Partisi, Vatan Partisi eski ismiyle İşçi Partisi, Doğu Perinçek'in partisi, hep düşük oy alsa da fakat Türkiye'nin hep yönetimde söz sahibi olduğu söylenen bir parti. Ardından da Yeniden Refah Partisi geliyor. Yeniden Refah Partisi, Saadet Partisi'nde kendisine yer bulamayan rahmetli Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan'ın kurduğu bir parti. Genellikle kamuoyunda oluşan intiba şu, kendisi Saadet Partisi'nde istediği yerlere gelemediği için e, ve Tayyip Erdoğan'ın da kendisini teşviki sonucunda Yeniden Refah Partisi'ni kurdu. Bakalım seçimlerde nasıl bir performans sergileyecek Doktor Fatih Erbakan. Evet, on yedi parti bunlar ve kısa kısa bilgiler vermeye çalıştık. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.